Çocuklar nasılsınız ya, nasıl gidiyor?
İyi.
İyi misiniz? 1, 2, 3. Hadi bakalım, vuramadım, kaçıyorum. Arkadaşlar Manhunt'ımız başlamıştır. Allah Talha gel beni yakalamadan oyunu bitirmeye çalışacağım. Bakalım bunu başarabilecek miyim? Tüm ayıları kurtarırsam ben, eğer tüm ayıları kurtarmadan önce onlar beni öldürürse onlar kazanıyor. Bakalım nasıl olacak, direkt hızlı bir şekilde başladık. Aralarında kavga ediyorlar arkadaşlar. Şu an gerçekten çok heyecanlı bir video olacak. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar like atmayı, hype atmayı, abone olmayı unutmayın. Manhunt'ların devamını istiyorsanız ve farklı maplerde de istiyorsanız dediğim gibi. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Siz kesinlikle ayı kurtaramazsınız bu arada, tamam mı? Siz sadece altın toplayıp beni öldürmeniz lazım. Arkadaşlar bu arada Talha ve Ada da oyundaki tüm altınları toplayacaklar. Bu map'te 150 altın var. Eğer 150 altın toplarlarsa kaç?
250. 175.
175 mi? Tamam neyse işte. 175 altın toplarlarsa Talha ile Ada ya da ayı kurtarmadan önce beni öldürürlerse onlar kazanacak. Hadi bakalım. Devam ediyoruz hadi. Çok güzel. Birinci ayımızı kurtardık. Birinci ayımızı kurtardık. Arkadaşlar çok heyecanlı.
Ya bana neden vurdun?
Abi çok heyecanlı bir video olacak. Sonuna kadar atlamadan izlemeyi unutmayın. Kavga yok, kavga yok, sakin. Abi şurada anahtar var, bir saniye.
Tamam bana vurdu.
Aranızda bazen böyle kavga olabilir. Arkadaşlar gerçekten çok heyecanlı bir video. Yani biraz odaklanabilirim. Tam konuşamayabilirim, bir saniye. Hop. Hop, kendim atayım şuraya. Hop. Tamam dur, çok iyi çok iyi. Tamam çok güzel çok güzel. Allah! Of! Of! Son anda, son anda aşağı. Buradan aşağı topuk. Bak piyanoya bastılar giderken. Hadi abi. Arkadaşlar bu arada altınla parayla alınan altın ayıyı kurtarmak yasak, onu söyleyeyim. Evet. Tarladan bunu tahmin etmiştim. Neyse arkadaşlar dur, yapacağız. Başaracağız. Başaracağız. Hiç problem yok. Problem yok. Problem yok. Ama aşağı Allah Allah çok sıkıntılı. Çok sıkıntılı. Çok sıkıntılı bir iş. Bu arada ben şeyi nasıl yapacağım bilmiyorum. Televizyondaki o oyunla yapılan şey var ya, bence o sayılmasın.
Sayısın.
Ama ben oyun oynarken siz beni her türlü ebelersiniz ki onu yapmak çok uzun sürüyor. Arkadaşlar dediğim gibi Manhunt'ı farklı maplerde istiyorsanız yorumlarda yazın.
Can kaç, can kaç. Hareket ettir ve kaç.
Ne?
Hareket ettireceksin, sonra kaçacaksın.
Oğlum öyle nasıl yapayım gıdım gıdım?
Sen bir tuş daha sonra kaç.
Oğlum gıdım gıdım yaparsam çok zor olur. Neyse arkadaşlar başaracağız bir şekilde, bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Diğer ayı nerede? Bak ayıları unuttum buradaki. Burada var. Anahtar üst taraftaydı. Hatırladım şimdi arkadaşlar. Bir saniye başaracağız. Neredeler şu an bilmiyorum kesinlikle. Aa, atla atla atla. Tamam çok güzel. İnşallah baştaki fragmanı beğenmişsinizdir. Bu arada çok güzel havalı bir şey yapmaya çalıştım.
Tamam, görüşürüz.
Geliyor. Allah, kapıyı kapattı, ne yapacağım? Aa, kapıyı aç oğlum. Hile o. Abi şey, tamam tamam kurtulduk. Lan aç aç. Oğlum hile hile, kapıyı aç. Abi bu çok sıkıntı ya. Ada yaklayacak. Ada vuracak. Ada vuracak. Ha, nasıl yapacağım bilmiyorum. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Al şunu, al şunu, al şunu. Bay bay. Tamam. Aa, hayır hayır hayır. Arkadaşlar kesinlikle yapmamam lazım. Kesinlikle yakalamam lazım. Bir saniye. O benim şeylerimi karışmak yok. Sadece beni yakalayacaksınız ha.
Hadi.
Öndeydi mi?
Dikkat dikkat, yandım bu arada arkadaşlar. O damage'ı ben şey yapmadım. Talha bana vurmadı. Ben yandım, onu söyleyeyim yani şeyde. Fırının üstünde bir saniye. Allah dur dur dur. Ayının orada bekleyecekler ya. Bu bizi biraz bozacak, yapacak bir şey yok. Allah geliyor. Kim geliyor arkamda? Talha var. Talha geliyorsa daha çok problem benim için. Tırman abi, çok güzel çok güzel. Tam ada da orada. Ayıyı bıraktılar. Zıpla zıpla. Bir daha. Hadi. Tamam. Hadi hadi. Hadi Galatasaraylı ayı. Tamam hayır. Tamam çok güzel çok güzel. Başka nerede var burada? Şuradaki bak kaldı. Onu nasıl yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Bir saniye halledeceğiz. Halledeceğiz, hiç problem yok. Hiç problem yok. Hiç problem yok. Bir saniye. Hiç problem yok. Şöyle yapacağız bir saniye. Şöyle. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ya beni attın.
Hadi bakalım. Tamam. Tamam. Burada biraz kendimizi safe'e alacağız. Aa, çık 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 çık. Vallahi gelecekler bir saniye. Talha'nın da isterseniz bu arada bir sonraki videoda Talha'nın görüntü kaydını falan açabilirim.
Ben geliyorum.
Bir saniye. O ada da geliyor. Şöyle halletmem lazım şunları bir saniye arkadaşlar. Şöyle bir şey yaparsam buradan geçebiliyor muyum? Geçemiyorum. Çok güzel. Nane yedik yüksek ihtimal. Burası biraz bizi sıkıntıya sokacak. Fareler ve ekstra Talha ile adayla uğraşacağım. Allah dur. Zıpla. Tamam. Çok çok gerilim. Çok gerilme, vurma. Ada geldi. Ada geldi. Hem fareler hem bizimkiler. Bak ne oluyor? Ne oluyor? Hayır. Hayır hayır hayır. Dur şöyle. Tamam. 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 Hayır hayır hayır. Hayır. Oğlum fare atlıyor. Ada atlıyor. Ne oluyor? Bak Talha da geliyor. Şöyle tamam. Tamam bir saniye. Oğlum burada anahtar yok muydu?
Yok.
Ya ben niye buraya geldim o zaman? Ya of. Neyse dur, yapacağız yapacağız. Bir saniye bir saniye yapacağız. Yapacağız arkadaşlar, bir saniye dur. Dur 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 dur. Arkadaşlar rengim değişti, bir şeyler oldu. Hayır hayır tamam. Çok güzel kaçtık, çok güzel kaçtık. Oğlum rengim kızardı lan, bir şeyler oldu peynirin içinden giden arkadaşlar. Şu ayın anahtarı neredeydi ya? Turuncu ki neredeydi? Hiç hatırlamıyorum da ki ya. Neyse yukarı çıkacağız buradan. Allah'ım Allah'ım ne olur ne olur. İnşallah arkadaşlar yapabiliriz. Bu arada burada like'ları aldım bence. Peynirin oradaki kaç işte dur. Dur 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 dur. Şöyle hemen hemen şöyle hemen şöyle aradan. Çok güzel. Kaymak gibi. Kaymak gibi çok güzel. Devam ediyoruz buradan hemen. Talha da geliyor valla. Tuvalete oradan gideceğim. Ama anahtarların nerede olduğunu unuttum. Burada anahtar var mıydı mesela? Hayır, hiçbir şekilde hatırlamıyorum abi. Kafam çok karıştı.
Orada anahtar vardı.
İnşallah. İnşallah başarabiliriz bir dakika. Buradan anahtar nerede var oğlum, burada anahtar?
Şaka yaptım, orada anahtar yok.
Abi bir dakika şey var gerçi, bir saniye arkadaşlar. Burada bizim daha işimiz var. Şöyle işimiz var. Şimdi göstereceğim bir saniye. Şu taktiği yapmam gerekiyor yoksa Talha tarafından çok sıkıntıya uğrayacağım. Ada da geliyor. Ne yapacağım ne yapacağım ne yapacağım, bir dakika dur. Dur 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 dur. Durmamam lazım. Durdum an benim öldüğüm andır. Allah. Gidemeyeceğiz buradan buraya. Bir daha. Bir daha. Tamam. Durduğumuz an arkadaşlar öldüğümüz andır. Tamam bir dakika sakin. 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 Gir gir gir. Tamam çok güzel. Zıpla. Gelecekler kesin. Gelecekler. Kaç. Arkadaşlar anahtar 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 yürümem lazım. Canım var, problem yok. Bu arada arkadaşlar beni öldürmeleri lazım, onu söyleyeyim. Buradan canları toplayınca bir problem arz etmiyor benim için ve geldiler. Çok güzel. Çok güzel. Beni burada öldürmeleri lazım. O yüzden yakalanırsam problem yok ama. Biz burada sıkıştık. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bak kapıyı kapattı. Kapıyı kapattı ama anahtar yok.
Anahtar başka bir yerde.
Aa dur, tamam tamam tamam.
Grogu Grogu.
Kroko aç ağzını. Kroko aç. Kroko aç. Abi gelecek ya. Ya abi geliyor ya. Abi geliyor, nasıl yapacağız biz burayı? Allah'ım ne olur bir şey olmasın. Bir dakika. Buradaydı değil mi? Allah dur dur dur. Geldi. Talha da ölebilir bu arada. Talha da ölebilir. Hadi. Talha bu arada beni yakalaması onun için avantaj. Yoksa hiçbir şey olmayacak. Tamam. Dur dur, aldık. Aldık. Abi o kapıyı tutuyor. Hayır hayır. Kim öldü lan?
Ben.
Talha öldü, çok güzel. Arkadaşlar. Hayır hayır, şey saklamaç oynamıyoruz abiciğim. Manhunt oynuyoruz arkadaşlar. Kesin. Tamam, öldürmeniz lazım adacığım. Arkadaşlar bu arada öldürmeleri lazım. Manhunt oynuyoruz da oyunun kuralı bu. Saldırı hasarımız da açık yani, onu da söylemiş olayım. Anahtarımı aldım, ben yoluma bakarım. Vallahi çok heyecanlı bölüm olacak. Sonuna kadar izleyin dediğim gibi. Buradan şimdi tüymemiz lazım. Tüymemiz lazım, geliyorlar. Talha aşağıda. Talha doğacak. Ada vurma. Vurma. Dur. Dur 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 dur. Kaç. Kaç. Kaç, dur, nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz? Şuradan gideceğiz. Bir saniye. Ada gelecek, gelmeden. Devam. Devam. Ada sana farelerle bol şans diliyorum. Ben fareleri hepsine dodge atacağım şimdi. Hop hop. Aa, Messi gibi adamız ya.
Yapamazsın.
Siz de gelin. Tamam, hiçbiri vuramadı. Gir artık deliğe. Tamam dur. O şimdi aşağı düşecek. Buraya atlamaya kolay demez. İzleyin. Oha! Atladı. Oha! Atladı. Sakın. Sakın gelme. Sakın gelme. Şu turuncu anahtarı neredeydi ya? Talha bana bir yardım var mı ya? Turuncu ayın...
Tabii ki de yok.
Turuncu anahtarı... Konuşamam. Turuncu ayın anahtarı ne taraftaydı? Arkamdalar abi. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? İşte dolaplarda mıydı ya? Dolaplarda olduğunu hiç hatırlamıyorum ki. Neyse dur, şurayı kullanacağız. Of. Son anda Muslera. Bir dakika, şurayı kullanalım arkadaşlar. Burayı kullanalım, en azından kestirme. Hop. Buradan devam. Devam. Geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Kaç. Kaç. Oğlum şeyin buraya geldik ya. Dur abi dur. Yanlış yaptık. Bu ayı kurtarmamız zorunda değil ve paralı ayı kurtarmamız zorunda değil. Sadece yukarıdakini kurtaracağız. Ama aa, hayır hayır. 5 can 5 can 5 can 5 can.
Ne var beşgen?
Virüslü oldum ama. O 4 can. Virüslüyüm şu an ama. O anahtar neredeydi? Hadi arkadaşlar o zaman fareli yere doğru gidiyoruz. Bir saniye. Bir saniye bir saniye, son ay kaldı. Bir dakika, burada birisi bekliyor. Burada birisi bekliyor, ada bekliyor. Ada adadan kaçtım.
Hava saldırısı.
O gazoz kapağı nerede? Ben burada oğlum olduğunu bilmiyorum ama. Bir saniye oğlum, yanlış yere geldik. Çok sıkıntı, çok sıkıntı. Abi Allah, çok karıştı. Çok karıştı. Gelmeyin. Gelme. Gelme. Mimiklerimi sıkarak oynuyorum şu an. Hayır oğlum nereden vurdu? 3 canım var. Hani oğlum anahtar?
Anahtar değil, gazoz kapağı. Gazoz kapağını fare vereceksin o işte.
Fare mi vereceğim?
Evet.
Hangi fare?
İşte peynirin yanında olur fare.
Ayşe'ye düştü. Çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Hayır hayır. Hayır, 2 can. 2 can. Ne yapacağız?
Fare ordusu geldi.
Bir saniye. Abi düşüp düşüp duruyorum ya. Bir saniye. Çıkmam lazım. Kalpleri de alamıyorum ki arkadaş. Neyse farelerden temizlendik. Allah'tan Talha da temizledi sağ olsunlar <laughs> benim için. Bir dakika, üst kattaydı sanırım değil mi?
Hayır, aşağı düştü o.
Ayşe sen nerede?
Ada aldın değil mi sen onu? Evet aldı, aferin.
Ada aldı. Ada kaçırıyor.
Kaçır.
Ver kapağımı. Kapağımı ver. Kapağımı ver. Bay bay, ben de şimdi. Ben de ama nasıl şey yapacağım? Hayır. Hayır. Harika bir doğuş. Hayır. Hayır. Nasıl çıkaracağım buradan yukarı? Ay kapak kaldı. Kapağı verin. Abi ya of. Ver. Ver. Abi alamıyoruz da ki ya. Abi arkadaşlar nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Abi bir can. Bir can. Hayır. Hayır. Bir can. Hayır. Aa! Hayır al onu. Al tamam. Oh. Kapağı götürüyor. Kapağı sak. Bak bir can. Bir can. Bir can. Dur önce canımı toplamam lazım. Böceği ölmek istemiyorum. Böceği ölmek istemiyorum. Allah'ım ne olur. Ne olur başarmak istiyorum. Bir manhunt'ı başarılı tamamlamak istiyorum. Gelme. İçine gir. İçine gir. Tamam. Sakin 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 dur. Üzgünüm, ben yukarı gideceğim arkadaşlar. Biraz biraz geçe kalacak. Lan dur dur dur. Kalp kalp. Kalp ver. Aha kalp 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 tamam. Aldım tamam. Buradan da uç. Tamam.
Mahmut abi neden kafasını parmağını?
Adam nereye götürdüm bilmiyorum ki arkadaşlar, gazoz kapağını sakladı ya. Of nasıl bitireceğim abi olmadan, bir dakika tamam ya, bir çözüm bulacağız. Bir çözüm bulacağız, bir saniye. Vallahi çok heyecanlı, bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Gel. Tamam. Tamam.
Ben geliyorum.
Çok güzel. Lan ne yap, basma ya. Of. Ya başlayacağım şimdi, yeter ya. Uçağa basıyor ya. Tamamen hilecilik ya. Buradakini ellemeyeceğim. Ada nerede gazoz kapağı, sakladın mı? Sakladın mı? Sakladı arkadaşlar gazoz kapağını maalesef. İnşallah bulabilirim. Bulamazsam GG'yiz bu arada, onu söyleyeyim. Kazanamayacağız. Bir dakika.
Aa, kafası kapağını olduğu yere gidiyorsun.
Bir dakika. Bir dakika, burada mı? Aa buldum. <laughs> Buldum. Buldum. Gazoz kapağı benle geleceksin. Benle gel. Benle gel. Hayır. Çıkamıyorum. Nasıl çıkaracağım bunu buradan? Nasıl çıkaracağım? Çıkmıyor. Hayır. Abi gazoz kapağı nasıl çıkaracağım? Bak. Hayır. İki can.
Ne ara canını aldın?
Bir dakika. Abi kapağı ver, kapağı. Kapağı ver. Bir can. Bir can. Hayır. Kaç. Kaç. Aa, geliyor. Kaç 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 kaç. Kapağı kaçırdım, kapağı kaçırdım, tamam. Tamam kaçırdım kaçırdım, gel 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 gel. Gel. Gel sakın sakın fare vermem lazım. Bunu nasıl yukarı çıkaracağım ki fareye vereceğim. Bir saniye arkadaşlar. Geliyor. Geliyor, gelme sakın gelme. Sakın gelme.
Sakın gelme. Dur buradan çıkarmam lazım. Evet getirdik buraya kadar, dur. Dur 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 gel. Gel. Biraz zıpla. Zıpla. Tamam. Fare neredesin? Fare al bunu. He almışım arkadaşlar. Tamam problem yok. Dur bunu buradan açayım. Ada vurma. Sakın vurma. Bir canım var. Adaya da buradan yardım ettiği için teşekkür ederim. Şu anda başka kaldı mı? Başka kaldı mı? Bir dakika emin olmak istiyorum. 8'e 8 diyor. Başka iyi kalmadı ve arkadaşlar Talha son anda AFK kaldı ama biz kazandık. Evet çak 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 çak. Arkadaşlar biz kazandık. Oyunun galibi biziz. Adadan tamam üzülme Ada, ağlama. Hadi bakalım Ay köyüne gidiyoruz. Arkadaşlar video buraya kadar için çok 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 teşekkür ederiz. Bir Manhunt'ın daha sonuna geldik. Vallahi çok güzel olduğunu düşünüyorum. Çok heyecanlıydı. Sonra Talha'nın bir bağlantı kopukluğu problemi oldu. Ama olsun, inşallah sonraki videoda gelir ve hangi map'te oynamamızı istediğini yorumlara yazın. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olmayı, hype atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.